Türkiye'nin Akdeniz kıyısı boyunca uzanan Erdemli ilçesini de kuşatan Toros Dağları hem jeolojik, topografik açıdan hem de kültürel yapı açısından farklılıklara sahiptir. Toroslarda yüzyıllardır göçer halde yaşayan Yörükler de bu kültürel yapı içinde önemli bir yer tutar. Yörük kültürünün tarihi bileşenleri ise çok eskilere dayanır. Ancak 1950'lerden bu yana Yörük kültüründe, yaşantısında önemli değişimler ortaya çıkar. Başlangıçta göçer kültürüne uygun olarak dağlarda, orman alanlarında hayvanlarıyla yaşayan Yörükler bu tarihten sonra öncülük yapan aileleri izleyerek yayıldıkları yerleri terk eder ve kademeli olarak daha aşağı rakımlara, kışlaklarına yerleşir.
Yani biz buraya bir yere göçmen olarak gelmedik. En az 300 yıllık biz buralarda dedelerimizden kalma mülkiyetimiz buralar. Eski 1957-1937 tarihli veri kayıtları ve tapularımız bulunmaktaydı. 1980 yılından önce bu memlekette kara keçi, koyun besleyerek geçimimizi sağlamaktaydık.
Kendi imkanlarıyla, kendi gayretleriyle, kendileri arasında kurmuş oldukları güç birliğiyle ayakta durmanın yollarını öğrettiler bize. Hayat tarzının değişmesiyle birlikte bu bölgelerde ağaçlanma çalışmaları ve ormancılık faaliyetleri arttı. Toroslar daha yeşillendi. Erozyon önlenmiş oldu, su kaynakları korundu ve bu şekilde de ormancılığa ve iklim değişikliğine, küresel ısınmaya bir katkı sağlamış oldu bunların faaliyetleri.
Tarım yapabilmek amacıyla Yörüklerin kayalık alanları tarıma elverişli teraslara dönüştürmesi, terasların geçirgen toprakları için sürekli su sağlamaları gerekecektir. Yörükler devletin herhangi katkısı olmadan işe koyulur. Ellerindeki imkanları birleştirip birbirleriyle dayanışma içinde önce Toros Dağları engebelerinde tarıma elverişli alanlar açmak üzere çalışırlar.
Daha önceden öküzlerle, atlarla çift sürülüyordu bu memlekette. Kayaları patlatarak buraları imar ettik, düzledik. Toprağın 7 metre altından çıkarıyoruz biz bu toprakları, ekmeğe bu şekilde kazanıyoruz. Buraları düzleyerek üstüne alttaki toprağı çıkardık. Bu çekme toprak değil buralar. Alttan yani var olan toprağını, taşını kırarak altına gömdük. Bu şekilde düzeltildi buralar.
Çocuklarının eğitimine uygun olmayan göçer yaşamı terk eden Yörükler yavaş yavaş toprağa yerleşir. Çadırların yerini çatmalar alır. Hayvancılığı bırakıp tarım yapmaya başlar. Yörükler için hayvancılık kadar tarım da zordur. Çocuklar artık düzenli okuldadır.
Mustafa kaç numaraydı? Elif kaç numara?
Toprakların bu yeni konukları kurak iklim, düzensiz yağış rejimi nedeniyle büyük bir mücadeleye girişirler. Buldukları en küçük su kaynaklarını değerlendirmenin yollarını ararlar. Elde edilen sonuç onları daha da cesaretlendirir.
Sonra yine sivil bir işbirliğiyle yaklaşık 15 kilometre uzaklıktaki Limonlu Deresi'nden kendi tarım alanlarına su taşımak üzere özgün bir sistem geliştirirler.
Bizim köye niye su yok diye sorular soruyorsunuz. Sorkun Barajı'ndan şu anda göletimizi yaptığımız zaman su ihtiyacımız olmayacak. Ne zaman ihtiyacımız olduğunda devlete müracaat edeceğiz. Devletin barajından su ihtiyacımızı o zaman alacağız.
600-700 bin ton suyun oradaki aşağı taraftaki sıkıntıları giderebilmesi için, suyun patlamaması için mühendislik fikrine göre bir proje hazırlanacak. Herkesin serasının başına, bahçesinin başına kapalı devreyle sular gidecek. Vanayla açıp kapatacağız. Böyle su kaybı, ısıdan dolayı su kaybı olmaması için o çalışmayı yapacağız akabinde.
Yani hanenin yani nüfusun çok fazla oluşu olduğundan dolayı suyun yetmediğini, yani barda vermedik mi diyor. Yani
63'ten 99'a kadar muhtarlık yaptım. Köyde su yoktu. Suluk deriyle, sulukla su getirirler o ırmaktan. Onunla içerler, onunla eşeğiyle, hayvanla getirir götürülür falan. 5500 metre şu çapta. O borular mesela diyelim ki dağdan geçiyor, dağdan. Yolu yok, bir şey yok. Omuzlayarak götürüyorsun oraya. 3-4 kişi oluyor, omuzluyor, götürüyorsun, koyuveriyorsun, götürüyorsun, koyuveriyorsun. Adamlar kaynakçı ayrı, onlar götürmüyor. Bunları biz götürüyoruz. Millete kumu katıveriyoruz, döktüğümüz yerden omuzlarıyla ne bir tenike götürüyorlarsa omuzlarıyla götürüp oraya eletiyorlar ustalara. O zorluklar var, onları anlatmıyorum yani. <laughs> Benden sonra her köy suya başladı.
O dereden o borular gelirken neler çekildi? Hangi bir çektiğimizi soran, hangi bir o dağlarda yatırka, kaynak yapılırka neler geçti? Geçtiğinden hariç verdiğimiz paralar hangi birini soran? 8-10 kişi kaç 8-10 kişi, 50 kişi gittiği zamanlar oldu. Ha, ta o dereden o boruları arkasına alıp o taşların, çalıların arasında yürüyeceğiz, edeceğiz diye neler çekildi. Kimisinin ayağı kırılık daha yatır. Ha, kimisi ne bileyim erezilliği de bitmeyik, borcu da bitmeyik.
Suyu döşedikleri borular aracılığıyla Hak Yemez adını verdikleri, herkesin kendi maddi imkanlarına, koşullarına göre adaletli olarak paylaştıkları havuzlara taşıyıp akıtırlar.
İlk önce suyu en ideal şekilde değerlendirmek. İkincisi, vatandaşlar arasında çok adil bir şekilde, herkesin eşit bir şekilde faydalanmasını, suyunu kullanabilmesi. Havuzun kesinlikle çöküntü yapmaması lazım. Belli bir müddet sonra çöküntü yaptığı zaman bir tarafa fazla akabilir, bir tarafa az akabilir yani. Ben biraz da kendi hafızamı zorlayarak bu şekilde yaptım.
Limonlu Deresi'nden, o yokuştan su getirirlerken biz 83 yılında el birliği yaptık. Vatandaş el birliği. Köylümüzün içerisinden bazı ileri gelenleriyle bu suya teşebbüs ettik. Ve 24 ortağıdık. Bir gün akşam billendik. Şimdi bu ortaklar buranın geri tarafına bakınca buradan su çıkmaz diye bir gün sonra 15'e düştü. Bu ortak diğeri gitti yani. Yukarıdan Kızılgeçit diye bir dere var. Limonlu Deresi. Oradan bu suyu 14 kilometreden 3 ay gibi bir zaman içerisinde buraya çıkardık. Şimdi 50 kadar köy aynı işi onlar da bizim gibi şu anda yapmaya başladılar. Hak yemez diyoruz buna. Kimsenin, mesela herkesin bunun içerisinde bir tane borusu var ufak. Burada biriktirip tek zerre kadarını yoymamak suretiyle bahçesine, serasına, efendim diğer bu açıkta kayısına, ürünlerine bu şekilde dağıtım yapıyoruz.
Köylümüzün kendi imkanlarıyla getirmiş olduğu su gördüğümüz gibi havuza akıyor.
Şu anda 100, 150 kişinin o başkanıyım yani, grubun başkanıyım ben. Sorun bizim mesela köyümüzün en büyük sorunu su yani. Su olduğu zaman hayat var, su olmadığı zaman hayat yok yani. Burası suyu getirdik. Seralar yapıldı, bahçeler, limon bahçesi yapıldı. Zepseler dikildi. İşte ekonomi de %100 de farklı oldu yani, arttı yani. Bu sudan dolayı ekonomiler arttı yani.
Çalıştılar, çabaladılar. Sere yaptılar böyle. Ekim ektiler, içine suyu çalıştılar. Ta yayladan, Büyülük'ten gelir su. Uzaktan gelir su. Allah yardımcılar olsun.
Bu havuzlardan kendi kişisel havuzlarına aldıkları sular aracılığıyla da damlamayla dikili alanları sularlar.
O zamanlarda tabii biz burada değildik. Getirmişler. Şu anda çok ücreti çok fazla. Suyu fazla olan kişilerden yeri olmayan, daha önce yazılmışlar, ortaklığı olan, yeri olmayan ama ortaklığı olan kişilerden icarlıyoruz. Yıllık bir ücret ödüyoruz. Oradan icarlıyoruz. Böyle temin ediyoruz biz sularımızı.
Böylelikle Erdemli yöresinde bir büyük tarım patlaması yaşanır. Refah artar, çatmalar yerini modern ev yerleşimine bırakmaya başlar. Yörüklerin sivil işbirliğiyle Erdemli yöresinde büyük çabalar sonucu ürettikleri başta domates, limon olmak üzere 60 çeşit meyve, sebze Türkiye'ye dağılır.
Bu suyu getirdikten sonra 83 ile bu arada burada 25 yaşında limon bahçeleri var. Mesela burada 20 yaşında daha yukarı seralar var. İlk önce bu açık sebze yaptık, açık domates. Şimdi bundan sonra daha daha gelişti. Buranın yıllık 51 trilyon 2012-2013 yılları arasında bir milli hasılatı var. Buranın 9 trilyon lira yıllık devlete girdisi var. Bu sadece Üçtepe'nin.
Ve bu insanlar kendi yerlerinde kalmak suretiyle kendi kalkınmalarını kendileri sağladı ve hızlı şehirleşmenin getirdiği olumsuz hayat şartlarına sebep olmamış oldular. Bu açıdan da yaptıkları çalışma aslında önemli bir çalışma.
Sivil dayanışmayla işbirliği başarısını yansıtan bu ürünler çok geçmeden ihracat yoluyla dünyanın farklı köşelerine de taşınmaya başlar.